Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle süper altın kazı kazanı kazıyacağız. Bakalım ne kadar ikramiye çıkacak. beş yüz, üç yüz, iki milyon, bir buçuk, iki milyon, bir buçuk, otuz, yirmi bin ve beş yüz arkadaşlar. Buradan hiçbir ikramiye çıkmadı. Şeye bakalım. Bonusumuza. Bonustan da bir şey çıkmadı. Bu çöp arkadaşlar. Bir buçuk, beş yüz, iki milyon, iki milyon, bir buçuk, beş yüz, üç yüz, yirmi bin, üç yüz. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. İki tane bir buçuk, iki tane üç yüz çıktı. İki tane de iki milyon. Bonusa bakalım. Kolye, atnalı, elmas. Bunda da bir şey yok. otuz, otuz, altmış, altmış, bir buçuk, otuz. Bundan amorti çıktı arkadaşlar. üç yüz, üç yüz, iki milyon, bir şey yok. Bonuslara da yok. Bunda sadece otuz lira çıktı arkadaşlar. beş bin, iki milyon, iki milyon, otuz, yüz yirmi, otuz, beş bin, iki yüz, bir buçuk. Bunda da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bonuslarda hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. beş yüz, yüz yirmi, altmış, beş bin, iki milyon, beş bin, üç yüz, bir buçuk, beş yüz, Bunda da bir şey yok. Bonuslarda taç, para kesesi yüz yirmi lira çıktı arkadaşlar. Burada yüz yirmi liramız var. Gördüğünüz gibi para kesemiz çıktı. yüz, yüz elli lira oldu. iki milyon üç yüz üç yüz beş yüz altmış iki milyon yüz yirmi beş yüz bir buçuk. Bunda da bir şey yok arkadaşlar. iki beş yüz var, iki tane de iki milyon var. Bonusumuza bakalım. Atmalı yüzük kolye arkadaşlar. altı tane aldık. İkisinde para çıktı. Yani yüz elli, yüz seksen liraya aldık. yüz elli lira geri aldık. Burada bir bonusumuz çıktı. yüz yirmi lira. Burada da bir otuz liramız çıktı. Normal olarak. Ee, bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Bol şanslar.